Bu zihniyet, bu mantık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti'nin muhalefetini temsil ediyor. Bütün İstanbulluları şikayet ediyorum. Bütün İstanbullular görsün bunu. Maşallah. Maşallah gerçekten Muhammed Bey'i bu üstün başarısı, reklamcılıktaki bu üstün başarısından dolayı tebrik ediyorum. Bence Muhammed Bey avukatlığı bıraksın, kendine bir reklam ajansı açsın. Ya da hangi reklam ajansıyla çalışıyorsa bize de söylesin. Yani biz de ondan faydalanalım çünkü böyle bir profesyonellik ben hayatım boyunca görmedim.
Pandemi sürecinin başından bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi sağlık çalışanlarına tüm imkanları ve yetkileri dahilinde birçok destek sağlamıştır. Bu bağlamda toplu taşıma araçlarının ücretsiz kullanımı, konaklama ve İspark'tan ücretsiz faydalanma gibi sunduğu hizmetlerle sağlık çalışanlarına 3 milyon liraya yakın katkı sağlamıştır. Komisyondaki bu dosyamız henüz 1 Temmuz'da normalleşme sürecine geçileceği İçişleri Bakanlığı tarafından açıklanmadan önce komisyona gelen bir dosya. Teklif şu şekilde: ücretsiz sağlık çalışanlarının İsparklardan ücretsiz faydalanmasının Aralık 2021 tarihine kadar uzatılması yönünde. Fakat daha sonra bildiğiniz üzere İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınlıyor ve 1 Temmuz itibariyle normalleşme sürecinde 3. etaba geçiliyor ve bütün kamu kurumları da, bütün kurumlar da bu bağlamda salgın dönemine özel olarak yaptığı düzenlemeleri normalleşme sürecinde normale çekiyor. Şimdi hal böyleyken biz normalleşme sürecinde özel bir düzenlemeye devam edersek kamu zararı olacağı aşikar. Nitekim İçişleri Bakanlığı bu genelgeyi yayınladıktan sonra Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu 1 Temmuz'dan itibaren bu uygulamanın devam etmeyeceğini açıklıyor ve sağlık çalışanlarıyla karşılıklı olarak birbirlerine teşekkür ediyorlar. Sağlık çalışanları da bundan karşılıklı olarak teşekkür ediyorlar. Fakat gelin görün ki Sayın Başkanımız açıklama yaptıktan sonra ne hikmetse AK Parti grubu kendi kendine komisyonda toplanmadan bir rapor hazırlıyor. Bu rapor sosyal medyada yayınlanıyor, tweetler atılıyor bu raporla ilgili ve farklı bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Şimdi bu bizim gördüğümüz burada AK Parti'nin önlenemeyen düşüşünün bir yansıması. Başka da hiçbir şey değil. Bu kadar ufak bir alandan gerçekten sanki sağlık çalışanlarına düşünülüyormuş gibi yapılan bu harekete bir anlam veremedik. Gerçekten sağlık çalışanlarını düşünüyorsanız merkezi hükümet sizde. Düzeltin sağlık sistemini, hekim başına düşen hasta sayısını düzeltin, sağlıkta şiddetle ilgili yasayı çıkarın, SMA hastalarına ücretsiz ilacın sağlanması için yasalar, düzenlemeler yapın. Ama yok, burada ufak bir küçük hamlelerle küçük menfaatler beklemek hiç yakışık almıyor. Bu nedenle gerçekten bu çok yakışıksız bir tutum. Komisyon toplanmadan komisyonun rapor yazması, bunu sunması, sosyal medyada yayınlaması, biz bunu gerçekten siyasi nezakete sığdıramıyoruz. Teşekkür ederiz.
Sayın Başkan, yani bugün 112 madde görüşeceğiz. Arasında tartışmalı olan 3-4 tane madde var aslında. Çok büyük bir çoğunluğu oy birliğiyle geçiyor ama özellikle kamuoyunu ilgilendiren bazı konularda fikir alışverişi olması, tartışma olması son derece normal. Komisyondaki arkadaşların da fazlaca konuşması normal olabilir. Çünkü bu yanlış anlaşılmaya son derece müsait bir konu. İşi muhatapları olarak onların görüş ifade etmesi de son derece doğru olur. Madem sözcü olarak söz verdiniz, o zaman ben birkaç şey söyleyeyim. Öncelikle bu süreçte yani hepimizin hayatta kalması için mücadele eden bütün sağlık çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımız var. Hepsine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yine hastalık geçiren ve şu anda da hastalığı devam eden sağlık çalışanlarımız var. Onlara da Allah'tan şifa diliyorum. Yani haklarını biz tüm dünya olarak gerçekten sağlık çalışanlarını ödeyemeyiz. Muhammed Bey'e gelince, vallahi ben Muhammed Bey'i böyle büyük bir takdirle karşıladım. Bu mesele, sağlık çalışanları meselesinde. Sürekli algı, manipülasyon, ajans, reklam falan diyor ya. Gerçekten algının, manipülasyonun, ajansın ve reklamının kralını Muhammed Bey yaptı. Bak, Muhammed Bey yaptı. Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Takdir edelim. Hem de öyle bir algı ve manipülasyon ki benim diyen ajans, benim diyen reklam ajansı biraz sonra anlatacağım bu sistematiği gerçekten uygulayamazdı. Kendisini bir siyasi manipülasyon ve siyasi ajans uzmanı olarak bu saatten sonra değerlendirmek istiyorum. Muhammed Bey komisyon üyelerine mesaj atmış. Komisyon üyesine söz vermiş olsaydınız onlar söyleyeceklerdi. Onun yerine ben söyleyeyim. Arkadaşlar bugün toplanalım. Bu konuda bir karar alalım diye. Şimdi ben Muhammed Bey'in göndermiş olduğu mesajı okuyayım. Arkadaşlar, sağlık çalışanlarının toplu ulaşımdan ve İspark'ın işlettiği otoparklardan ücretsiz faydalanması ile ilgili daha önceki kararın süresi 30 Haziran tarihinde doluyor. Bu arada şunu hatırlatmam lazım. Bu karar, bu rapor Haziran ayında gündeme geldi. Haziran ayında çıkabilirdi. Onu ayrıca konuşacağız. Sürenin uzatılması ile ilgili teklif Haziran Meclisi'nde komisyonumuza gönderildiği için Temmuz Meclisi'nde karar alacağız diyor. Hani Haziran'da alamadık diyor. Temmuz'a bakacağız diyor. Ancak karar çıkıncaya kadar geçecek 12 günlük sürede sorun yaşanmaması için 1 Temmuz 2021 tarihinden geçerli olmak üzere sürenin uzatılması ile ilgili kararı yazıp bugün meclis müdürüne teslim ediyoruz. Yani arkadaşlar gelin bu konuyu konuşalım, değerlendirelim. Komisyon olarak oy birliğiyle bir karar alalım diye böyle bir dert yok. Biz bu kararı teslim ediyoruz diyor.
İdare uygulamayı devam ettirdiği için sorunla karşılaşmaması, idare uygulamayı devam etmeyeceğini idarenin başındaki belediye başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından bu mesajın atılmasından önce zaten kamuoyuna açıklanmış için uygulamanın devam etmesi yönünde meclis iradesini ortaya koymuş oluyoruz. Yani böyle bir meclis iradesi ortaya koyalım mı, bunu konuşalım, tartışalım falan öyle bir şey yok. Sonrasında meclis müdürlüğüne kendisi bizzat mail atıyor. Değerli arkadaşlar, Muhammed Bey'in WhatsApp mesajının tarihi 29 Haziran saat 14.55. Burada saatler yazıyor. 14.55 tarihinde Muhammed Bey bu mesaj atmış. Bak şimdi ajans işine bak, ajans işine. Muhammed Bey saat 14.56'da komisyon üstünden meclis müdürlüğüne kendisi şahsen bizzat almış olduğu kararı mail atıyor. Hiç öyle CHP'li üyelere falan sormak falan yok. WhatsApp'tan ben bunu yazdım gönderiyorum diyor. Ajans çalışıyor tıkır tıkır maşallah. Öğrenmiş işleri Muhammed Bey. Sonra Muhammed Bey tabi bunu komisyon üyelerine bu şekilde tebliğ etmesi, meclis müdürlüğüne bunun tweet olarak yazması yetmiyor. Bir de bunun sosyal medya ayağı var. Muhammed Bey'in bunu sosyal medya ayağını da yerine getirmesi lazım. Ajans çalışıyor tıkır tıkır burada da. Muhammed Bey 29 Haziran tarihinde saat 17.22'de Twitter üstünden şahsen almış oldukları kararı kamuoyuyla paylaşıyor. Maşallah. Maşallah gerçekten Muhammed Bey'i bu üstün başarısı, reklamcılıktaki bu üstün başarısından dolayı tebrik ediyorum. Bence Muhammed Bey avukatlığı bıraksın, kendine bir reklam ajansı açsın. Ya da hangi reklam ajansıyla çalışıyorsa bize de söylesin. Yani biz de ondan faydalanalım çünkü böyle bir profesyonellik ben hayatım boyunca görmedim. Yetmiyor. Bakın yetmiyor. Muhammed Bey gerçekten konusunda uzman, belediyeci de iyi bilen bir meclis üyesi. Hukuk Komisyonu Başkanı 2,5 yıldır burada Hukuk Komisyonu Başkanlığı'nı yapıyor. Peki Muhammed Bey bu kararın alınması için sadece komisyon kararının yeterli olmadığını bilmiyor mu? Biliyor. Yani bu kararın komisyon kararından sonra bir karara dönüşebilmesi için bir meclis kararı olması gerektiğini bilmiyor mu? Biliyor. Ama bir meclis kararı olmadan daha meclis toplanmasına 12 gün kala Muhammed Bey'ine şahsen bizzat ben yaptım oldu diyerek böyle bir karar alıyor. Haziran ayında niye getirmemişler? Niye getirmemişler?
Hesap hatası olmuş. Nasıl bir hesap hatası olmuş? Şimdi pandemi sürecinde tabii muhtemelen Cumhurbaşkanlığı'nın bu yeni normalleşme esaslara dönük olarak bütün bu engellemeleri, yani mesela işten çıkartma yasağı gibi, kısa çalışma ödeneği gibi bir takım önlemleri kaldıracağını düşünmemişler. Hani böyle içlerinde bir engelleme dürtüsü var ya, Büyükşehir Belediyesi ne yaparsa engelleyelim dürtüsü var ya arkadaşların. Yine aynı engelleme dürtüsü içerisinde aslında Haziran ayında geçirebilecekleri bir kararı ertelemişler. Sonrasında Cumhurbaşkanlığı yeni normalleşme esaslarını açıklamış, eyvah demişler. Biz ne yaptık? Büyükşehir Belediyesi'ni engelleyeceğiz diye kendi tuzağımıza kendimiz düştük demişler. Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanımızın açıklamasından hemen sonra alelacele bir sosyal medya kampanyasıyla beraber aman işte biz böyle bir karar aldık, bak haberiniz olsun falan diyerek kendilerine göre bir siyasi şov malzemesi olarak sağlık çalışanları kullanmak için böyle bir oyuna başvurmuşlar. Yemezler Muhammed Bey, yemezler. Gerçekten yemezler. Bir kere sizin gibi gerçekten özellikle siyaseten de hukuken de burada büyük çaba sarf eden, kendisiyle aynı görüşleri paylaşmasak da yaptığı her şeye, yani mücadelesine gerçekten takdir ettiğim bir meclis üyesine, bir hukukçuya kendi başına komisyonda karar alıp arkadaşlara tebliğ edip meclisten geçmeden bunu kamuoyunda paylaşmak yakışmadı. Eğer Muhammed Bey bir ajans falan arıyorsa boşuna aramasın. Bundan sonra hepimiz bu konularla ilgili Muhammed Bey'e başvuracağız. Kendisinden danışmanlık alacağız. Yapılan bu işin bir ciddiyeti yoktur Sayın Başkan. İşte AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki muhalefetini bu zihniyet, bu mantık yönetiyor. Bu zihniyet, bu mantık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti'nin muhalefetini temsil ediyor. Ben yaptım oldu diyen, kimseyle ilişkilenmeyen, kimseye bilgi verme ihtiyacı hissetmeyen, meclisteki gücünü kendi siyasi emelleri için doğrusuyla yanlışıyla kullanmayı amaç edinmiş bir anlayış bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde muhalefet ediyor Sayın Başkan. Bütün İstanbulluları şikayet ediyorum. Bütün İstanbullular görsün bunu. Yani bu muhalefetin küçük siyasi oyunlarla ne hale düştüğünü bütün İstanbullular görsün. Bütün İstanbulluları şikayet ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak arkadaşlarımız söylediği gibi yani paranın hiçbir önemi yok. Ne kadar olduğunun önemi yok. Karınca kararınca elinden geldiği imkanlar doğrultusunda elini taşın altına koymuş ve 1,5 yıldır sağlık çalışanlarımıza ne yapsak azdır diyerek hizmet etmeye çalışmış, her türlü imkanla yararlandırmaya çalışmış.
Önümüzde Allah göstermesin tekrar böyle bir süreç başlarsa bunu yeni baştan değerlendirir. Sağlık çalışanlara ilişkin ne yapmak gerekirse yine yaparız. İsparkların ücretsiz olması, ulaşımda ücretsiz yararlanmaları dahil olmak üzere Allah göstermesin ama yani özellikle sonbaharda böyle bir şey karşımıza gelirse yine bunları yaparız. Ama bunları vicdan ve hukuk ve ihtiyaçlar çerçevesinde yaparız. Kendi siyasi argümanlarımıza böyle bir katkı sağlaması için yapmayız. İhtiyaca göre yaparız. Buyurun Muhammed Bey, verin cevabınızı.